Abi öncelikle tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimiz, herkese selamlar olsun. Bu akşam öyle çok kaliteli kuşlarımız var. Sadece yayının başında sizlere bunu söylemek istiyorum. Abi bugün ve yarınki mezatımıza çıkacak olan kuşlara dikkat edin. Başka hiçbir şey demeyeyim. Baba dün zaten Mardin'e gitti, geldi. Bir kümes için gitti. Anlaşmadılar. Sağ olsun oradan şampiyon Bedih Topalli abimizin yanına gitmiş. Allah razı olsun ondan da sizlerden de bizi kırmayıp bizlere ne kuşlar vermiş, ne kuşlar göndermiş. Allah öyle değerli abilerimizi eksik etmesin. Böyle bir takım şampiyon Bedih Topalli abimizin açık kuşlarından var Seyfullah. Öyle bir göster. Geri gel. Çok öyle yakında çekme. Abi ben kuşları üstten göstereceğim size. Siz anlayın ki bugün bu mezata çıkacak olan kuşları görün. Buradan tüm oyun kuşu besleyenlere, sevenlere, herkese de diyorum ki bizim bu mezatın sesini duysunlar. Abi bizlerin getirmiş olduğu kuşları görsünler. Biz öyle Ali Veli bizi çağırdı. Gittik kümesine. Öyle onu olmayan kuşları bize verecek, güzellerini kendine ayıracak. Vallahi yanlış anlamayın. Siz para verip alıyorsanız biz de para verip alıyoruz. Kötü mal da almayız, kötü mal da bulundurmayız abi. Böyle şampiyon Bedih Topalli abimizin bir takım böyle mavi sineklerinden var. Hele Seyfullah kafeste çek. Öyle o koyu, o yeşil mavilerden öyle çok efsane bir takım yine şampiyon Bedi abimizin böyle mavilerinden var. Allah ıslah etsin. Ya valla Bedi abiden fazla bir kuşu yok. 4-5 takım kuştur. Ama görün bakın ne kuşlardır abi. Ne kuşlardır. Baba taksi durağındadır. Baba kuş uçuruyor. Baba kuşları benden daha iyi biliyor. Daha iyi tanıyor. Ben sizlere sadece bu akşam nelerin çıkacağını göstereceğim. Görün, ona göre bu mezata gelin abi. Gelin. Buyurun. Ya vallahi bebek gibi kuşlar ya. Vallahi daha ne olsun? Daha ne olsun abi? Daha ne olsun yani? Bilmiyorum ki. Evet. Şimdi bu görmüş olduğunuz dört takım şampiyon Bedi Topali abimize aitti. Bir tane de orada tek bir kuş var. Bence o da şampiyon Bedi abinindir. Bilmediğim için elimi sürmeyelim. Böyle bir takım arabımız var. Ferhan Bingöl abimizden. Buyurun abi. Ferhan abimizi de tanıyanlar tanır. Mardin Yay Grand Otel'den Ferhan Bingöl abimizin kuşlarından böyle zift gibi bir takım arabamız var. Hele asker gibi durmuşlar ya. Seyfullah öyle 2x'e 1, 2x'e 1. Hele onların o duruşlarını öyle çek ya. Hele baksana abi ya.
Valla Ferhan abinin kuşları da çok güzel kuşlardır. Ha, yemin ederim. Buyurun abi. Abi öyle yalana, gelene, dolana gerek yok. Valla biz getirdiğimiz malı gösteriyor. Aldığımız insanlar belli, getirdiğimiz kişiler belli, kuşların yaptıkları oyunlar belli. Her taraftan da videolar geliyor. Buna rağmen de kimsenin de bizde Allah'a şükürler olsun bugüne kadar bir kuruşu kalmadı. Kim de hangi gün olur malından da memnun olmaz. Yine de bize de dönsün diyoruz abi. Bu güvenceyi de sizlere veriyor. O yüzden bizi tanımayanlar, tanımayıp da bilmeden konuşanlar bizleri tanısınlar. Bizlerle abi bir takım alışveriş yapıp bizleri denesinler. Hele bu takım. O zaman Facebook'ta profil resmi yapmıştım. Bunlardan bir tane. Buyurun abi. Hele bak. O görmüş olduğunuz dişidir ha. Son bıraktığı erkektir. Hele ver bana. Maşallah dişi erkeği bozuyor, erkek dişiyi bozuyor abi. Bunlar da Ferhan Bingöl abimin kuşlarıdır abi. Böyle getirmiş olduğumuz kuşları görün. Nelerin çıkacağını bir görün. Seyfullah tut yine. Kameraman Seyfi boyu biraz kısadır. Kuşlara pek yetişemiyor ama birazcık boyu uzun olsa Seyfullah'tan güzel bir kameraman olacak. Bu kümes. Bak burası da hala Ferhan abinin kümesinin devamıdır abi. Bak kafesinde yer yok bilmem şimdi Seyfullah ben üstten geçeyim. Bak abi ne kuşlar var. Dumanı seven abilerim vardı. Vallahi Ferhan abinin dumanları gerçekten öyle randıman verecek bomba kuşlar. Bu mavi dişi, gök dişi. Daha da var. Abu kümes bizim Nurettin Durel abimin kuşudur. Seyfullah sen gel. Sen kameraman işsen. Sen de gel işe bak. Gel. Şimdi bunlardan abiler sana takım takım göstereyim Seyfi. Valla bunlar sanki ikisi dişidir. Hadi çakmağıyla başlayalım. Abi bu kuşlar da Samsun'da, Ankara'da birincilik almış, derece yapmış kuşlardır, bilginiz olsun. Böyle çok efsane bir takım Nurettin Gürel abimizin çakmaklarından var. Bu kuşlardan bizlerde de var. Bizler de uçuruyor. Bizlerde de bunlardan bir takım dumanlı mevcut. Allah ısrar etsin o kadar olur. Böyle bunları gösterdik. Seyfi. Seyfi bizden kuş biter Seyfi.
Yok.
Bitmez değil ki. Buyurun abi. Burası Emin Yahşi Canlı Mezat. Kalitenin ve güvenin TekAdresi. Geri al. 1x al. 1x al. Hele gel şimdi bunları çek. Biraz böyle rahatlayabilir abi. Dünyası kuş görsün. Dünyası kuş görsün abi. Ben öyle birazcık öyle başka işlerle uğraşıyorum. Öyle meydan.
Sağda solda öyle atanlar tutanlar var abi, biz kimseyle uğraşmıyoruz. Kimseyle uğraşma bizim ilgimiz alakamızla ilgilendirmiyor. Herkes kalbinin rızkının ekmeğini yer. Ama dünya beni görsün. Dünya beni duysun. Dünya benim getirdiğim kuşları görsün abi, görsün görsün. He? Babamın getirdiği kuşları dünya görsün abi. Kaliteli kuş isteyenler varsa, ben hani diyor ya abi ben kuş aldım, para verdim, emek verdim, bulamadım. O abilerime sesleniyorum. Onlar hiç Emin Yahşi'den kuş aldılar mı? Almadılarsa bir takım Emin Yahşi'den kuş alsınlar. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Bugün cumartesi ve yarın pazar. Bu iki günkü mezata dikkat edin. Zaten pazartesi de mezatımız yoktur. Şampiyonlar Ligi kuşlarla bu akşam 21.30'da karşınızdayız. Gel. Kuş bitti. Valla daha bitmedi ya. Vallahi daha bitmedi. Al. Al. Abi ben abi takımı paylaşmıştım, getir. Ya gel o kafesi aç, şunları bırak oraya. Bak daha ne kuşlar var abi. Daha ne kuşlar var. Buyurun abi. Buyurun. Evet, erkeği göster, ben onu yakalayayım nereyse. Hele bak maşallah. Hele bak abi. Daha da var. O bir takım abileri getir Seyfi. Getir abi, daha kuş var bak. Altta var, üstte var, sağda var, solda var, perde arkası var. Kur yanlarına oyna. Kur. Hele bu takım. Allah ısrar etsin. Harbi oyun kuşu. Harbi oyun kuşu abi, buyurun. Kaliteli oyun kuşu sever abi kardeşlerim. Bizim kuşlarımız hem yerde hem havada marifetli kuşlardır, bilginiz olsun. Kuş 2 saatte havadaysa 22 saatte yerdedir. Biz güzelin güzelini aradığımız için bizim kuşumuz renge de bakıyor, oyuna da bakıyor abi. Bizim kuşumuz güzelin güzeli olması gerekiyor. Maviyi tekrar getir. Hem yerde güzel olmalı hem de havada güzel olmalı. Tekrardan tüm abi kardeşlerime canı gönülden selamlar olsun. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu akşam tüm değerli kıymetli abilerimi bu akşamki yayına bekliyorum abi. Bu akşam tüm kalite sever, isteyen tüm abilerimi bu mezatta görmekten şeref duyuyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın abi.